Burada ayçiçekleri var. Bu BİM'de satılan çekirdeklerin üstünde hep Dakota ay çekirdeği yazar. Belki görmüşsünüzdür. Ve burası Güney Dakota. <laughs> Sanırım buranın da ay çekirdeği ünlü. Ve bu da işte çiçekleri. Öyle işten eve yürüyerek geliyordum bugün ve bunlar var işte. Bugün personel toplantısı oldu 5'te. Saçmalık yani, bunu saat 3.30'a da koysa olurdu. Burada son otobüs 4.50'de. Yani 3.30'a koysa herkes hani rahat rahat gidip gelebilirdi ama ne bileyim işte saçmalık. Böyle 5'e koymuşlar. O yüzden yürümek zorunda kaldım. Hani otobüs yok. Lyft 7 dolar falan tutuyor. Gerek yok, zaten acelemiz yok. Böyle yavaş yavaş yürüyelim gidelim. Bir de zaten az önce yine video çekmiştim. Downtown'daydım işte, o çarşı kısmı oluyor. Bugün perşembe, perşembeleri konser oluyor. Burada konser alanı kurmuşlar. İnsanlara bileklik falan takıyorlardı. Ben de alana girecektim, hani sadece yemek falan var sanıyordum orada. Ama konser varmış. Sormadım paralı mıydı değil miydi diye de. Yani gitmedim işte. Öyle önünden geçtim. Orayı çekmeyi unuttum. Olsun. Bir dahaki haftaya bakarız yani. Şimdilik bu kadar.